Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi bir Squid Game cal oynuyoruz. Şurada VIP'ler var. Ersin, bu VIP'yi sana vereceğim bu arada.
Tamam.
Kuzenimle beraber oynuyoruz arkadaşlar. İsmi Ersin.
Aç şurayı şurayı.
Ersin, arkadaşlara şey yok burada. Bak Ersin kız. Gir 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 gir. Gir. VIP'ye bak. Burada VIP. Lan mal. Lan mal. O değil.
Vur o zaman.
Değil. Lan alsana bak bunu bak bunu alacağım bak bunu VIP'yi alacağım. <laughs> Bak çabuk al çabuk al çabuk al çabuk al çabuk al. Al kaç al kaç al kaç al kaç. Al. <laughs>
VIP biraz böyle çekiyorum.
O VIP bana bayağı para geçiliyor Ersin. Bende o hillam var.
Hayır, hayır, biri vuruyor, hayır, biri vuruyor.
Maskesiz frontman var. Salesman var.
Oh!
Ne oldu lan?
Biri vurdu.
Bu sana. Lan dur giyiyor mu çalay? Dur sıfırladım şu an.
Ben şu slap'la adamı döveceğim. Slap lazım ya. Ananın gazını.
Bak bende o hillam da var ha bir sürü ama çok iyi değil.
Şu adamı vuruyorum.
Thanos alacağım mı birisinde? Ben adam oyalarken sen buradan Thanos al ha, birisinde Thanos var.
Hangisi?
Ben ikinin karşısında Thanos var. Ama daha açılmasına çok var onun base'inin.
30 saniye.
Ben ikinin de açılmasına 30 saniye var. <laughs> Bak bak. Bak ben seni nereye kadar fırlatıyor lan bu, merak ettim. Oha Ersin, o adamı Mars'a fırlattım. Aa, Ersin Thanos çıktı.
Al.
Oğlum o benim işime yaramıyor ki, sana veririm.
Alma ya da. O adam da tanış mı?
Evet.
Tamam gel kızım bir açacak çabuk.
Tam benimki de açılıyor. Geldim geldim geldim. Çabuk al onu, ben oyalıyorum ben oyalıyorum. Ben oyalıyorum oğlum.
Beyaz gardiyan aldım.
Lan niye beyaz aldın? Thanos daha iyi lan.
Bu daha iyi. Koru beni, korumam lazım. Başka
Tamam geliyorum. Aha lan. Lan dur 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 dur, sana ben vurayım mı? Ersin sesli konuşursan azıcık sevinirim.
Aldım. Aldım.
Yes.
White yani. Gidip slap alacağım. Bu bok gibi.
Ersin pembe gardiyan var abi. Alayım mı?
Al. Kaç para?
7K.
Al. O adam iyi satıyor.
Almaya çalış. Birazcık ben olmadan al.
Ah inanmıyorum.
Uy al o efsanevi.
Aldım.
Al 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 al.
Koru. Koru.
Dur dur oyalıyorum adamı, tekrar al. Oyalıyorum adamı al. Oyalıyorum adamı. Kapattı. Lan base'ini kapattı Ersin.
Bende var o Hılnam. Bir sürü. Birisini vereyim mi? Bu arada VIP'yi al al. Bu VIP benim işime yaramıyor. Sen alacaksın diye aldım ben. Yoksa o VIP şu an çok iyi değil.
Beni korumam lazım almak için. 6 saniye var. Senin kaç?
Ersin benim de.
6 saniye.
Base'ini kapat. Benimkinin yanına gel ve o VIP'yi al. Çabuk gel oğlum, çabuk gel. Gel gel gel, çabuk gel, çabuk gel. Hız bobini falan alsan dükkandan. Bak şunu al, şunu al, şunu al.
Yok ki bende. Revit kaç atmışsın, kaç tane?
Ben 2-3 tane attım. Tamam Ersin, şimdi seni koruyacağım. Seni koruyacağım Ersin.
Şu adamlar da
Ha. Ersin tam Mars'a fırlattım onu, Mars'a fırlattım.
Güzel. Öndeki al, öndeki. Arkada. Bu adam al.
Tamam, adam yok arkanda, benim o. Yes.
VIP var.
VIP var.
24 tane.
Ay efsanevi gelecekmiş.
Kaç K?
Daha gelmedi. Oğlum o efsaneviler çok para istiyor genelde. 100K, 200K falan. Lan hayır, bana vurdu adam. Hayır. Ersin. Ay VIP geldi. Bunu da veririm sana.
500 K.
Veririm Ersin sana VIP'yi.
Hı hı. Ben şu 222 alacağım. Al yine çok kötü. Lan benzin açık.
Sangu'yu. Lan Ersin. Kapat çabuk, kapat. O paraları da topla. Ersin Thanos'luk paran var mı?
Kaç tane? Kaç K?
15.000.
Güzel.
Thanos geçiyor şu an.
Bu arama almayacağım.
Bayağı iyi Thanos.
Bakayım. Nerede? Aldım.
Tamam.
TM.
Ersin benim şu an 926 milyonum var.
Vision'u falan satıyorum ben.
Aha Ersin efsanevi geldi 180 bin.
180 bin mi istiyor?
Evet ben aldım onu. Ama sana veririm, merak etme. O efsaneviler çünkü benim işime hiç yaramıyor.
Senin base'in açık.
Ersin 1,5 dakika var benim base'in açılmasına.
Bir yeniden doğuş. Doğuşta ne istiyor? Mesela.
Gihun istiyor, bir de böyle 1 milyon falan istiyor.
Tamam ben yeniden doğuş yapacağım.
Yap.
Al bendekileri o zaman.
Tamam.
Aa beyaz pembe gardiyan veriyor.
Pembe gardiyan daha kötü beyazdan Ersin.
Bendekileri al.
Tamam alıyorum VIP'ini.
O beyazı satıyorum, beyaz gardiyanı.
Oğlum pembe daha iyi.
Tamam beyaz gardiyanı satıyorum, parasını alıp.
Tamam.
Robot yapacağım.
Tamam Ersin, sonra ben sana vereceğim VIP'leri, tamam.
Attım evet.
Ay Ersin bana vurdu, VIP gitti.
Ersin derse burada bir tane VIP var, onu alabilirsin. Benim base'te.
Hangisiydi?
Ya ne bileyim benim bak bu. Bak bu YDŞNBZ.
Onun base'i neydi? Kaç saniyesi?
Ben bilmiyorum ki onun base'ini oğlum. He benimkinin yanında o hilnamı var.
66 saniyesi.
Oha.
Abi ne be?
Ersin benim base açılacak. Çok az kaldı.
Buna Thanos çalıyorum.
Thanos alabilirsin aslında.
Çaldım. Thanos çaldım.
Tam Ersin benimkinin karşısında Ohilnam var. Ohilnam efsanevi ya, çok değerli.
Ya biri birinden çalıyor. Adam efsane çalıyor. Önce adam çalıyor.
Ersin Ohilnam çalacağım. Ohilnam çalacağım. Hayır o adam oyundan çıktı. Ersin benim arsa fırlattı.
Pembe gardiyan aldım.
Al al tamam al. Ersin. Ersin frontman var birisinde bak.
Aa,
Bak burada. Ersin maskesiz frontman var.
kaç para?
1.2 milyonu. Ama çok var açılması.
Epik var lan. VIP ücreti.
Oğlum maskesiz frontman mistik ha.
Nerede?
Bende de var ha iki tane aslında frontman.
Niye? Alabilir misin?
Yok Somaş buradaki VIP biri alabilirsin.
Değişikliğin kaç saniye?
30 saniye var.
Oha bu kaç para veriyor?
Ohilnam saniyede 2K.
2, 2, 3.
Ön adam 3.6, Salesman 2.4, kız bebek 6K.
Ben şeye gidiyorum. Oyundan çıktım.
Niye çıktın lan oyundan?
O adam çıkmış oyundan.
Tamam.
Bunun şey var.
Ersin 10 saniye kaldı base'imin açılmasına. Şu VIP'yi al hemen.
Bunda şey var.
Ne?
Mor gardiyan var.
Ersin o çok nadir değil yalnız.
Ben seni beslenmiyorum.
Ersin al o VIP'yi al VIP'yi. Al ben seni... Lan Fame'ını... Oğlum. Oğlum benim oyuncak bebeğimi çalıyorlardı az kalsın. Oyuncak kızımı çalıyorlardı. O çok değerli. Oyunun en iyi peti o lan. Tamam al o.
Yeniden önce King Sango istiyor.
Sangu çok nadir bir pet değil.
Kaç para istiyor bir de? 400 k.
Tam 400k çok az.
Ben şey alacağım. Kız bobini alacağım. Çok yavaş.
Evet. Yer çekim bobini de var ha yalnız markette.
Simon'un darbe çubuğunu aldım. Evet, sarı. Miraç
Onu vurdum, hemen Mars'a gönderdim Ersin. Ersin Alev Gardiyanı geçiyor. 180 binin var mı?
Yok.
Ben alıyorum, sana vereceğim sonra, tamam?
Yok. 180 bin.
Ersin val. Ersin iki tane efsanevi olacakmış sokakta.
Al.
Ersin, Alev Gardiyanını aldım. Ersin, satmak zorundayım.
Lan VIP çalıyor.
Hayır, aldırtma VIP'yi.
Benim VIP mi çalıyordu?
Ha Ersin, frontman geldi, aldım.
Kaç var?
Salesman de geldi.
Al.
Ersin, salesman'ı aldım. Frontman'ı verebilirim sana, 300 bin. Frontman. Çabuk al, çabuk al.
Kaç saniye?
Biz al al al, frontman al.
Hangisi?
Bu o frontman o. Hayır, bu değil, bu bu bu.
Ön adam.
Ön adam, evet, maskeli ön adam.
Kapat. Niye bu kadar hızlıyım? Ben niye bu kadar hızlıyım?
Ersin, Ersin yetişecek.
Oğlum niye bu kadar hızlıyım? Bir şey diyeyim, çok hızlıydım, gördün değil mi?
Evet Ersin, çünkü kız bobini vardı ya sende. Ondan dolayı.
Oyun hileli o zaman.
Ersin, bende 3 salesman var ha, mistik. 4 yaparsan birini vereceğim sana. Lan bir tanecik boş yerim kaldı. O hillamlardan satacağım mecbur.
VIP 1 geldi.
Paran yetiyor mu VIP 1'e?
Bakın bir sana toplayayım.
500.
BS'den toplayayım.
Ersin tamam, 500 yetiyor mu?
280.
Oh, yetmiyor. Tamam, almayacağım zaten. Ersin, benim base'in önüne topladıklar.
Bu adamın masayı var. Mor var.
Ersin, mor gardiyan alabilirsin yalnız.
67 saniye.
Ersin, beyaz gardiyan geçiyor burada.
Kaç bu?
25K. Tamam. Ya bence Gihun'u bir epik mepik yapmalar lazımdı ya. Biz at değiliz.
465 kalmış.
O Hilnam geçiyor burada.
Kaç bu?
650, benim ihtiyacım var o Hilnam'a. Ersin, bir sürü o Hilnam'ım oldu. Birisini vereceğim sana. Hayır. Hayır, Female dolumu çalıyor.
Benim burada.
Ersin, al onu ha.
Niye çalacaktı? Çalamadı.
Çalamadım Female dolu.
Niye çalamadı? Çalamadı.
Tamam, ben vuracağım ama o adama. Bir kere vuracağım valla. İçim rahat etmiyor benim o adama vurmak.
Ben bundan sonra 17 saniye sonra mor gardiyan olacağım.
Ersin, mor gardiyan alabilirsin aslında. Ersin, o Hilnam'ı var adamın ha. Diğer tarafında o Hilnam daha değerli. Saniyede 2000 veriyor o Hilnam. Dur, ben seni koruyacağım. Ben seni koruyacağım Ersin. Aa, Alamadım ya. Vurmuştum ama adamı Ersin.
Mor gardiyan geldi. Aldım.
Al al çabuk al. Ersin aldırtma, başkası da alabilir mor gardiyanı.
Korsan. Oha. Kim o böyle?
Aha Ersin mor gardiyan geliyor bir tane daha.
Alacağım.
Oha Ersin benim arsa fırlattı adam.
Ne?
Geliyor mor gardiyan.
Nerede?
Tamam al al. Ersin 1 milyar yapıyorum, çok az kaldı. Ya.
Devlet atacağım.
Yok Ersin, Rebirth için 1 milyon gerekiyor.
Atma zaten.
Atmayacağım oğlum.
Ne?
1 milyon Thanos ve pembe gardiyan istiyor.
O çok çok az.
Çünkü ben çok fazla rebirth atmıyorum ondan dolayı. Kitle kitle base'i. O mistikte onun gözü. O adamın gözü. Chu Songwoo falan var. Pembe gardiyan geçiyor buradan.
Almam.
Tamam.
Sanki.
Songwoo çok kötü ya. Gereksiz yani gereksiz. Ji Yong geçiyor buradan da.
Kaç? Neymiş?
200 veriyor saniyede. Ersin gel başkalarının base'inden bir şeyler çalalım. Lan benim base'e dolanmışlar. Ersin benim yanımdakinden bir şeyler çalalım ha.
Aa beni sıkıldım.
Aa,
Kaç saniye sonra? 36 bundan kaldı.
benim de 37 saniyem var Ersin.
15 saniyemde.
Kaç saniye var bunun base'inin açılmasına?
30 vardı. Git base'ini kapatayım ben.
Oğlum bir saniye önce açılacak adamın base'i.
Thanos'umu çalıyorum.
Ersin yakalama. Aha, vur, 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 vur. Tamam.
1 milyonum var.
1 milyonun varsa da bir tutabiliyorsun ha 1 milyon.
Atmayacağım.
Niye? Dur ben şu base'i bir kapatayım.
Böyle bir takayım mı? Son saniye istiyorum.
Bence atma. Efsanevi çıkacakmış 10 saniye sonra.
Alırım.
Hatta 2 tane. Ay bir taneymiş. Ersin adamları engelliyorum ben. İnşallah çok pahalı bir şey çıkmaz ya. Ersin frontman çıktı. Ersin bu frontman alıyor, hayır.
Ben aldım. Ya ben aldım.
Hayır Ersin ben başkası aldı sandım.
Param bitti.
Ersin dur ben base'imi açayım da al tamam.
Base'imi açayım al Ersin.
Kaç saniye?
40 saniyesi var. Neyse o 40 saniyede en de sonunda bitecek yani değil mi?
Hayır.
Niye?
Elimination Tower 7 saniye.
Tamam videodan sonra gireriz ya Elimination Tower.
Yok, video içinde de giriyor. Oğlum Purple Guardian'ı çalıyor.
Oo adam ben yakalayacağım onu yakalayacağım onu yakaladık yakaladık tamam. Arkadaşlar Ersin'in frontmanini çalacağım çaktırmayın. Ersin neyse base'inin açılmasına 20 saniye. Ersin efsanevi geliyor burada.
Benim
Mor gardiyan geliyor mor gardiyan. Al o mor gardiyanı.
Aldım.
Ersin base'im açılacak 10 saniye kaldı al oradaki frontman'i.
Benim Purple Guardian'ım var. Ya mitik var bende.
Oğlum ya. Al frontman'i. Lan frontman'i al var da vururum.
Adam sana başka bir şey çalıyor, sen de.
Lan dur. Çabuk. Ersin vurdum vur. Ha kapattım kapattım Ersin. Lan salesman'imi çalıyorlar. Ersin benim arsa fırlat diyorlar. Tamam Ersin sen al. Ersin benim base'i. Ersin salesman'imi çalıyorlar.
Nerede adam içeride mi?
Benim evet base'in içeride ve base kilitli.
Tamam.
Ama bırakmıyorlar ki.
Tamam.
Oğlum göz diktiler lan. Oğlum ben ikiye bir savaşıyorum Ersin. Oğlum ya. Çık gir mi yapsam acaba? Sence?
Tamam.
Çalabilirler çünkü.
O senin base'in içindeki adamı onu illam çalıyor. O illamını çaldım.
Ersin çal base'in içindeki adamdan o hillamı.
Çaldım. Reset çekti değil mi?
Evet reset çekti.
Çaldım.
Miraç. Miraç'ın da çal Miraç'ın da.
Onun base'inde hiçbir şey yok. Şeyini çaldım.
Oha tam Miraç kaldı bir tek. O da reset çekti.
O adamınkini çaldım. Bak benimkini çaldım.
Çabuk. Ufa mükemmelmiş.
O illamı çaldım.
Yes be. Uf şunu da sesini kapatacağım valla. 10 saniye kaldı base'in açılmasına.
Ali bir tane daha bir şey çaldım.
Ersin o hillamın. Ersin maskesiz frontman'i al.
Çok pahalı değil mi? Miraç arkamda gitsene işte Miraç.
Hayır hayır. Rebirth attı. Lan ben base'i kapattım. Miraç için. Sen alamadın ama.
5 saniye. Miraç benim base'im orada. Miraç benim base'e geliyor koru.
Ben koruyacağım koruyorum koruyorum koruyorum.
Aptal Miraç.
Ersin güzel ha.
Miraç bizi istiyorsan sen.
Sence oyun zevkli mi? <gasps> Ersin bak buldum bak.
Ben öyle yapıyorum.
Ama çalmıyor.
Hangisinden çalıyor?
Senden çalacaktım.
Bu adamın oyunundan başka hiçbir şey yok bu arada.
Senden çalacaktım ya. Of. O hillamdan başka hiçbir şey yok cidden.
Onu da aldım.
Birisinin mor gardiyanı var ha.
Bunun da.
İki tane.
Nasıl?
Ben ikinin yanında. İki tane mor gardiyanı var.
Adamın base'ine full son yığını var.
Evet çünkü daha oyuna yeni başlamıştır be.
Bütün yığınları çalacağım.
Oğlum Gihun 1 lira veriyor, 1 lira.
Çalıp satacağım.
Niye? 0 lira veriyor sattım mı da.
Ben şu taraf.
Ah hizmetçi geliyor. VIP hizmetçisi geliyor Ersin.
Nasıl?
90 bin. Ya Miraç yeter lan.
Aldım.
Al Ersin, o VIP hizmetçisi güzel veriyor.
Bir
Bak Miraç'cığım çok kaşınıyorsun ha. Ama bir saniye. Neyse, kapat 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 kapat. Oh oh canıma da değsin Miraç.
Miraç bizi duyuyorsan Allah belanı versin.
Lan sesli konuş.
Miraç bizi duyuyorsan seni döveceğiz çocuk.
<laughs> Çaktırmayın Ersin, ben çalacağım.
Bu Miraç niye bana bir şey olmuyor? Bak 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 bak.
Oğlum senin frontman'in falan da var ha.
Ağla dur. Bot senin. Senin bir şeyin yok galiba.
Gel burada mor gardiyan olan var Ersin.
Evet.
Aa efsanevi. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Bak. Bak çocuk.
Kaç saniye var?
30 saniye. Aha Ersin çıkıyor, çıktı.
Bebeğin kaç para oldu?
Alev gardiyan çıktı. Bunun benim ihtiyacım yok. Sen al alev gardiyanını. Ersin alsana. Ben koruyorum, koruyorum Ersin seni.
Aldım mı? Bana geliyor işte. Aa, 20 saniye var.
Tamam. Ersin VIP hizmetçi çıkıyor.
Tamam.
Ersin salesman alabilirsin bana da. Şak.
Lan. Aldım. Nerede hizmetçi?
VIP hizmetçi gitti herhalde.
Aldım.
Aa, Ersin bir tane daha efsanevi çıkıyor. Alev gardiyanı. Bir tane daha çıktı Ersin efsanevi. Aldın mı onu?
Hı hı.
Tamam. Ersin o Miraç bak çok gıcıklaştı ha.
Buldum. Ben şimdi erkekleri satma vakti geldi artık.
Bence de.
Lan. Niye kıpkırmızı oldu?
Sat.
Mor gardiyanı sattım.
VIP hizmetçi de epic ha.
Sattım.
Oğlum o saniyede 1.2K getiriyordu, haberin olsun.
Yo.
Öyle getiriyordu.
Şeyden daha mı iyi maskeli adamdan?
Hayır.
O 1000K getiriyor.
Frontman. Bak oğlum ya benim bak şu kız bebeğimi çalmamaları lazım. 2 milyon verdim ona, saniyede 6000 getiriyor.
7 saniyesi var yani.
Gel şu Miraç'tan çalalım. Aha aha. Oğlum ben senin için içeride kaldım.
Mor gardiyan çaldım.
Çaldın mı? Tamam.
Ersin video 21 dakika oldu.
Miraç benim base'in içinde.
Bırak kalsın base'in içinde. Herkes her şeyini çalsın Miraç'ın.
Miraç'ın base'inde bir şey yok.
Hı. O Miraç senin base'in içinde mi? Lan kim vurdu bana? Ya D, J, B, N diye birisi vurdu. Lan base'im açıldı. Kapattım. Ersin 2 dakika sonra 2 tane efsanevi doğacak. 3 dakika sonra.
Mistik niye gelmiyor?
Mistik Ersin geliyor ha aslında.
Gelmiyor.
İkili efsanevi de geliyor Mistik.
Evet, aslında gelecek mi?
2 dakika 40 saniye sonra gelecek.
Mistik.
Evet. Hem efsanevi hem mistik gelecek 2 dakika sonra. Ersin sen bu çok kötü.
Lan bu Miraç'ın base'i.
Evet.
Miraç'tan sonra.
Ersin sen bu çok kötü bana da haberin olsun.
Rebirth kim var? <laughs>
Ersin bence de bir saçma. O zaman niye alıyorum? Bak Sosiska diye birisi pusuyor base'inde. 4051 ile Sosiska benim base'imde pusuyor.
Sosiskanın şöyle bir şey yok.
Ney var?
Neydi?
Bir de 4056 diye birisi.
4058 56 no. Ben yoruldum şu oyun oynamaktan.
<laughs> Neyse Ersin mistik çıksın bitiririm videoyu.
Ben alacağım işte.
Ersin mistikler en az 1 milyon istiyor.
Tamam 3 milyon var, 4 milyon.
Ersin ben alırım ha yalnız.
Seni de şu oyunda güçlendireyim mi? Grow Garden'da güçlendireyim mi seni?
Oğlum çok kötü oyun o.
Evet, bu oyundan sonra bir tane daha video yayınlamayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Bal arısı veya Grow a Garden.
Ben yani Grow a Garden'da çok iyi olduğum için Hakan'ı da orada güçlendireceğim yani. O yüzden Grow a Garden.
Burada da ben seni güçlendirdim.
İşte ben de orada güçlendireceğim seni.
Bal arısı oynayak, bal arısı. Orada o da bak aynı Grow a Garden gibi ha.
Kolay ya oyun. Ben seni orada ya yapayım.
Ersin senin Giyun çıkıyor istiyor mu?
Hı?
Giyun çıkıyor istiyor mu? <laughs> Şaka amaçlı dedim.
Jun hiç istiyor mu?
Junhee yok ya, çok iyi değil.
Ya.
Ersin 30 saniye sonra hem efsanevi hem mitik çıkacak.
Uhu, ben alacağım seni.
Ben alacağım oğlum, 900 milyonum var.
Bana ne lan? Çalarım hadi gidiyorum çalarım.
<laughs> E ben sen de oğlum ben daha iyiyim lan çalmada.
Kaç saniye var?
10 saniye kaldı. Bak Ersin, kaşınma istersen.
Bananita dolphin. Oo, söyledi.
Sokakta mı? Sokakta mı? Sokakta söylenti var mı alaka? Ben onu anlamıyordum. Sence? Dur dur. Aha, hadi çıksın artık. Çıksın. Miti'yi ben alırım.
VIP geldi. <gasps> Hakan ben alayım.
<laughs> Oy.
Hakan ben alayım ya. Ya Hakan.
Tamam tamam vereceğim sana söz.
Lan base'imi çalıyorlar Hakan, base'imi açıyor.
<laughs>
Hakan her şeyimi çalıyorlar.
Ay, vur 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 vur. Dur ben de çalayım bari, ben de.
Hakan.
Lan artık yuvam kalmamış. Hayır ya, yuvam kalmamış.
Her şeyimi çalıyorlar, yardım et.
Lan ben nasıl yardım edeyim?
Hiçbir şeyim çalınmadı.
Pu sana.
Hiçbir şeyim çalınmadı. Her şey çalınmadı. Ya oğlum ver onu ya.
Giy bunu. Tamam vereceğim. Base'in açılıyor 40 saniye sonra.
Açılsın.
Yo. Tamam tamam vereceğim. Ama Grow kartında senden istediğim bir bitkiyi alırım.
Ne isteyeyim? Meyvesini verebiliyorum bitkinin.
Tamam.
2 trilyonluk meyvem var, o bana lazım.
2 trilyon, 1 trilyonluk verin.
1 trilyonluk yok, 2 milyon, 2 trilyon.
500 milyonluk verin.
10, o kaç var? 12 milyonluk var.
12 milyonluğu alırım 15 tane.
Tamam veririm. 15 tane yok sana.
Bir şey diyeyim mi? Salesman al bence. Salesman.
Tamam ben savaşmaya aldım zaten. Dur şuradakini alacağım.
Tamam kız bebek al.
Tamam dur 2 dakika bekle, onu alacağım zaten.
Tamam onu al. Dur bir saniye. Miraç var mı Beysin etraf?
Kaç saniye var?
3, 2, 1, 0. Al.
Lan.
Ersin al. Ne yaptın lan?
Base'i kapattığın için öldüm.
Oğlum ben hemen kapattım birisi çalar diye.
Oğlum herkes benim base'imin önünde.
Yemin et.
Vallahi ama hiçbir alamadı.
Dur dur.
Bana vuruyorlar.
E ben de oğlum dışarıdan vurdum bu sosiskaya. Ersin Beysin açılıyor. Neyse ben de onlarla çalarım bir şeyler. Oyuncu 456 elendi.
Biz at değiliz.
Biz insan değiliz.
Biz
Biz atız.
atlar bu parayı kazanırız.
<laughs>
Ben çıkıyorum oyundan. Başka bir şey
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Mutlu kalmayın.